İslam alemi maalesef su başlarına oturmuş şeytanların elinde. Dolayısıyla halimiz bu. Bundan kurtulmanın tek yolu da işte Firavun'un eşinin Firavun'a isyan ettiği gibi bu çarpık anlayışa isyan etmektir. Bu da Kur'an ışığında, Kur'an denetiminde ciddi eleştirilerden geçer. E bunu yaptığımız zaman da birilerinin gözünde biz her zaman kötü olacağız. E varsın olsun. Sıkıntı değil.
Tabii yani burada bir de e, şunu da söylemek lazım. Madem biz e, bu suyun başında oturanlar dedik, e, suyun başında oturanlar tabii ki bu işi bilen kişiler.
Tabii ki.
E, bilen kişiler sadece işte efendim e, hacı hoca geçinip ya da işte şeyh e, veya işte üstad geçinen e, kişiler değil. Belki onlar e, son sıralarda bile gelir.
En bilmeyeni.
Ama e, asıl bilen kişiler bunun e, akademiyasında bulunan, bununla ilgili öğrenci yetiştiren, bununla ilgili televizyonlarda belki program yapan, insanlara hurafeler anlatan, e, onları ağlatmak üzere kameranın karşısına geçmiş olan e, kişiler olsa gerek diye düşünüyorum. Ya da öğrencili, öğrenci yetiştirmek üzere e, okullarda ders veren kişiler. Çünkü bunlar için şu e, kolaylık da var, ünvan var. Siz bir kere ünvan aldığınız zaman karşınızda sizi takip eden kişiler üzerinde bir algı oluşturuyorsunuz. O algının e, size sunduğu imkanlardan hayat boyu yararlanıyorsunuz. Bundan daha önemli imkan olmaz.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de buna bir atıf var. Ee, Hud suresinde Allahu Teala buyuruyor ki, ayet numarasını unuttum baş tarafında, elbiselerine bürünmüşken de Allah onları bilir.
Hı hı.
Nuh Aleyhisselam da diyor ki Allah'ım ben davet ettim, gece çağırdım, gündüz çağırdım ama diyor elbiselerinin arkasına saklandılar.
Vestagşev thiyâbehum. Evet.
Nedir bu elbisenin arkasına saklanmak? Üniformasının, evet, etiketinin, ünvanının arkasına saklandılar diyor. Elbiseyi herkes giyiniyor. Kafir de giyer, Müslüman da giyer. Ama onların elbiseleri efendim kendi devrinin hocası, hacısı artık nasıl anılıyorsa o tip bir adam elbisesinin arkasına saklanıp benim üniformam var, benim kariyerim var, benim rütbem var. Yani askeriyede olduğu gibi. Üst rütbeli olan emir verir. Onlar üniformanın arkasına saklanarak, ünvanın arkasına saklanarak saptı.
Yani ünvanlarının arkasına.
Allah-u Teala bunu boşuna söylemiyor.
Evet.
Ve Allah-u Teala buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim'de, neden hakkı batılı karıştırıp elbise giydiriyorsunuz?
Hı hı.
Lime telbisunel hakka bil batıl diyor.
Evet.
Niye hakikate elbisesi giydiriyorsunuz?
Hakka batıl elbisesi giydiriyor.
Yani onun yapısını, yapısıyla oynuyor. Bakın reddetmiyor adam, yapısıyla oynuyor. Şimdi adam Nuh Aleyhisselam'ın e, tenkitlerine, eleştirilerine, haklı eleştirilerine, bu putperestliğe e, cevap veremiyor. Savunamayacağını yapacak. Benim rütbem var. Sen kimsin? Bugün bunu duymuyor muyuz? Hı. O hoca sen kimsin falan diye. İşte, işte Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki takva elbisesi daha hayırlıdır. Bunu elbette ki normal insanın kendisini sıcaktan, soğuktan, başka dinlere benzemekten korumak olarak algılayabildiğimiz gibi böyle de algılamamız lazım. Bakın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Dışarıda hangi elbiseyle geziyorsa namazı da o elbiseyle kılmıştır. Yani rütbecilik yapmamıştır. Bizim gibi insan şey kalmıştır. Bizim gibi insan formatında hareket etmiştir.
Yani şöyle, rütbecilikten kasıt şu: insanlar üzerinde algı oluşturacak herhangi bir e, görüntüden, herhangi bir söylemden kaçınmış.
Bir hegemonya oluşturmamış.
Yani bunu görüyoruz. E, bu insan sade bir insan, sade bir kimliğe sahip. Muhammed Aleyhisselam, Abdullahoğlu e, Muhammed, bu kadar. Ve bu ne, evinde böyleyse, e, risaletini yaparken de böyle, e, insanlar arasında e, işte imamet yaparken, e, namaz kıldırırken de böyle, tebliğini yaparken de böyle. Onu tanımlayabilecek isminden başka hiçbir şey yok. Allah'ın elçisi, bu kadar.
Hatta şey, Medine'ye hicret ettiği zaman bazı Müslümanlar Ebu Bekir radıyallahu anh'a Muhammed Aleyhisselam birbirine karıştırıyorlardı.
Evet.
Hangisi Muhammed bilmiyorlardı. Şimdi bunu sadece elbise üzerinden de götürmeyelim ama ciddi bir konu. İşte insanlar belli bir noktaya geldikleri zaman farklı ünvanlar, farklı makamlar, farklı isimler, farklı lakaplarla bilmekten hoşlanırlar. Aslında bu onların bir noktadan sonra putuna dönüşüyor. Kıramadıkları putlarına dönüşüyor. Onların arkasından Allah'ın ayetlerini çarpıtıyorlar. Nuh Aleyhisselam'ın örneği bu noktada önemli. O söylemiş olduğu o cümle gerçekten bizim için anahtar bir cümle. Son derece önemli. Demin dediğimiz gibi insanların önüne çıkan, onlara Allah'ın dinini anlattığını söyleyen insanları şöyle bir Kur'an-ı Kerim'in cetveline inceleyelim bakalım. Anlattıkları ne kadar Allah'ın dini? Allah-u Teala onun mu anlatılmasını istiyor? Hmm. Yani ümmeti Muhammed'in gündemini boş sorularla, gereksiz, yani en azından bir öncelik sıralaması yaparsın. Bugün ne konuşulmalı? Bugün Müslümanlar için en büyük tehdit nedir? Bugün İslam aleminin bu kan revan içerisindeki görüntüsünün sorumluları kimlerdir? Yani bakın bütün tarikatlar, bütün cemaatler, bütün fakülteler, ilahiyat fakülteleri falan sorsanız kendilerini kimse toz kondurmaz. Herkes görevini tam yapıyor. O zaman Allah yapmıyor. O zaman Allah verdiği sözden vazgeçti. Hepiniz doğru hareket ediyorsunuz da haşa haşa Allah mı yamuk yaptı? Böyle bir şey olabilir mi? Yani suçu lütfen kendimizde arayalım artık.